Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın beşinci mi altıncı mı beş ya da altı sayarım bak. Bir de bittikten sonra. En son evimi tamamlamıştı. Çatısını yapmıştı. Ve ben birazcık ilerledim bir de çekmeden önce. Bakın yer, yerleri de bitirdim. Eyvah. Oraları kapatmayı unutmuşum lan, ben çok şapşalım. Tavuk istese kaçacak. Şöyle tavukçuk. Buraları kapalı değil mi? Ee, babanı öl. Allah. Tohum. Acaba kanır mı ya bir daha? Bu sefer vereceğim tavukçuk. Tavukçuk acil gel bak iskelet. Gel tavuk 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 acil gel acil bak. Ben kaçıyorum, hadi bay bay. Eyvah eyvah eyvah. Yandık mı? Yandık. Şimdi ne yapacağım bilmem. Ne yapacağım bilmem. Kova yapacağım. Ama ip bir kova yapmak için demirlerimi pişirmem lazım. Altı demir bulmuşum ya. Çok az buraya da şunu koyayım. Okus pokus abrakadabra, demirler demir olsun. Pokus. Bakın şimdi koyacağım. Pokus oldu. Bakın demir oldu. Ve ben ne yapacağım diye sorarsanız, hani zırt demiştim ya, zırtı yapmayacağım. Tarla yapacağım. Tarla için ne lazım? Kova ve tohum. Tohum buldum on tane. Ay üç tane olmuş değil mi? Nerede? Burada. Alalım elime de makas. Gün değil kova. Dışarısı tehlike. Bak kalbinin de yatağını yapacağım demiştim. Yaptım. Baksana bakıyor ne yapıyor bu diye. Hav, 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 hav. İyi kaçmamış. Boyu küçük ya.
Kovamızı yaptık. Ya ben tarla yapılmasını bilmiyorum ki. <laughs> Yardım edin. Tarla yapılmasını bilmiyorum. Yardım edin bana. Hmm. Dur şimdi. İlk bir yani şuraları temizlememiz lazım. Bazen tosun da çıkıyor. Bak yine çıktı. Beni sevdikleri için çıkıyor. Ne? Dört dakika olmuş daha. Şimdi on iki saat gibi izleyeceksiniz ama aslında on dakika. Ben çıktım ya acaba. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört. Burası. Şurayı açıyorum. Suyumu da alıyorum hemen de. Nereden alacağım diye söylüyorsanız şurada. Dıt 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 dıt. Neyse. O iskelet ıskaladın yavru. Baksana suya akıyor, çok almış. İskelet yavrum suyun akıyor. Farkında mı değilsin? Bize şimdi çapa lazım ama çapa. Çapa için ne lazım? Çubuk. Çubuk için ne lazım? Odun. Odun için ne lazım? Tahta. Ve çubuğumuzu yaptık. Taştan çapımızı da yaptık. Yerim mi yok? Allah. Yerimi yıkmışlar. Sandıkta da maşallah hiç. Onu olmuşlar. on sekizi bırak. Kazmalar lazım değil. Çalışma masası lazım değil. Bu değil. Bunlar değil. Bunlar da değil. Bunlar da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bunlar da değil. Şu da değil. Bu da değil. Diğerleri kalsın ya. Kova da lazım değil mi? Az önce su koyduk ya. Ne?
Şunu kırayım. Yerine acaba taş götür oldu değil mi? Kılıçla kırıyor. Taşı taş kılıçla kırıyor. Çok değişim valla. Bunu şöyle yapalım. Tohumlarımızı ekelim. Şöyle şöyle. Bakın ilk tohumlarımız ekiliyor. Evet, hayatımda ilk defa bu kadar büyük bir tarla yaptığımı fark ettim. Bakayım. Bir, iki, üç, dört. İyi dört. Bak şurada. Şuradan pek olmasa da iyi yapmışım doğru. Bak şu lalemize. Şöyle. Haydi. Neyse bu kadar yeter. Tohum çıkartalım. Heh, çıktı bir tane. İki oldu. İskeletorumuz da var. Sparta! Biz neyiz? Spartalı. Dört tane daha tohum çekti. Şunları değil. Bir, iki, alamıyorum ki. Biz bu on yedi saat, yedi saat gibi bileceksiniz ama yedi saat değil. Neyse. Üç tane oldu hadi. İki. Ana bak oluyor la büyüyor. Yavaş yavaş. Buraları beni çok korkutuyor. Oraları ekeyim de.
Haydi be, hadi be, hadi be, hadi be. Bir tane çıktı onu. Şu korktu nereye ki? He, artık korkunacak bir şey kalmadı. Tarlamı yaptım. Tarlamı diğer videoda bitireceğim. Bakayım kaç tane? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz tane daha tohum bulursam yetiyor. Bak şuralarda çok var şey. Bir oldu bile. Ee, çok var ama çıkmıyor hiç tohum. Hmm. Çok var ama çıkmıyor ya hiç tohum. Neden? Büyüklerden çıkmıyor tohum. Elim kırılacak şimdi. Yoğurt, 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 yoğurt. Hadi lan bir tane daha çıktı. Kendimi suya, suya atarım bak. Al. Bak birbirlerini yiyorlar Allah'ım yarabbim. Yiyin yiyin. Oh sekiz tane oldu Allah'ıma bir şükür. Billahi şükür. İki. Bir tane kaldı hadi. Ve tarlamız bitmişti. Evet videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye bye mi desem bye bye mi? Bir düşüneyim. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.